Siyasi sorumluluğu nerede arayacağız? Şurada arayacağız. 15-16 Temmuz darbesine tiyatrodur dediğiniz zaman o zaman ben orada siyasi sorumluluk ararım. Çünkü koskoca bir darbe olmuş. Onda silahlar çıkmış, uçaklar havalanmış, tanklar çıkmış. Amerika'nın merkezde olduğu Türkiye'ye karşı kanlı bir darbe yapılmış. O darbeyi görmüyoruz. Buna tiyatro diyoruz. O darbeyi hoş görmeye çalışıyoruz. Üstünü kapatmaya çalışıyoruz. Bağışlamaya çalışıyoruz. Hatta o darbeyle savaşanlara esas darbeci bunlardır diye efendim 20 Temmuz darbesi diye okları oraya çeviriyoruz. İşte burada bir siyasi sorumluluk var. İkincisi siyasi ayak var. İkincisi Abdullah Gül'ü Cumhurbaşkanı yapmak istiyoruz. Abdullah Gül kim, Babacan kim, Davutoğlu kim? Bunlar işte AK Parti içerisinde Fethullah cemaatiyle yakın olan, ilişkili olan unsurlar. AK Parti içinden bunlar koparken ve ayrılırken bir anlamda AK Parti bunlardan temizlenirken bunlara kim sahip çıkıyor? Cumhuriyet Halk Partisi sahip çıkıyor. Diyor ki Sayın Kılıçdaroğlu, biz %99 Davutoğlu'yla Babacan'la aynı fikirdeyiz. O %99'un içinde FETÖ de var. Davutoğlu ve Babacan'la aynı görüş ve aynı mevzideyseniz FETÖ konusunda da çok esaslı bir beraberliğiniz var. Zaten her şey ortada. Abdullah Gül'ü Cumhurbaşkanı yapmak istiyorsunuz. Abdullah Gül de dikkat edilirse Türkiye'de Fethullah cemaatinin koruyucuları arasındadır. AK Parti içerisinde de o Fethullah örgütüyle o koalisyon dedik, siyasi ortaklık dedik. Nerede yoğunlaşıyor bu? İşte Abdullah Gül'lerde, Davutoğlu'larda ve bir anlamda FETÖ ile mücadeleye girdikten sonra AK Parti kendi içindeki Fethullah terör örgütüyle de veyahut da cemaatin dostlarıyla da bir mücadeleye girdi ve büyük bir şekilde bu temizlik oldu. Ama Cumhuriyet Halk Partisi kendi içinde böyle bir temizlik yapmadı. Her şey çok açık cereyan ediyor. Onun için burada siyasi sorumlulukla cezai sorumluluğu ayıracağız bir. İkincisi, şu anda kim Fethullah terör örgütünü mağdur diye siz 104 bin rakamı adını veriyorsunuz. 104 bin adam devletten temizlenmiş. Bu Türkiye tarihinde devrimci bir uygulama. Devletin içine yuvalanmış olan bir Gladyo, bir FETÖ, bir PKK temizleniyor. Çok büyük tarihi bir olay bu. Yani 1945'ten sonraki en önemli olaylardan biri. Sakarya Savaşı gibi bir şey bu.